Merhabalar. Öncelikle çok e, bu depremde e, canlarını kaybeden vatandaşlarımıza yara, e, Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralarımıza acil şifalar dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Ben Kadir Türkoğlu, Gülüç Belde Baş, İYİ Parti Gülüç Belde Başkanı. yirmi beş Haziran iki bin yirmi iki tarihinde çok büyük bir görkemli açılışla yaptığımız Gülüç Belde Başkanlığı'nı bugün itibariyle görevden alınarak tarafıma tebliğ edildi. Bu tebliğin kendime, tarafıma telefonla yapıldığını belirtmek isterim. Keşke bu telefonla değil de yüzüme karşı yapılsaydı, ilçe başkanlığına çağrılarak bu tebliğ bana edilseydi çok daha şık olurdu. Fakat telefonla yapıldı. Yapacak bir şey yok. Görevimiz, biz e, görev aldığımız tarihler içerisinde bugün yaptığımız açılışta e, Sayın Genel Başkan Yardımcımız, İYİ Parti Genel Başkan Yardımcımız Sayın Ümit Dikbayır'ın katılımlarıyla çok büyük bir görkemli açılış yaptık. Sayın Ümit Dikbayır çoğu üyemize rozet taktı. Yalnız bu rozet taktığımız üyelerin daha sonra üye olmadığını fark ettik. Kendi üyelerimiz kendilerini üye biliyordu fakat girişleri yapılmamış. Yaklaşık yüz elli yüz altmış tane üye ismi verdik ilçe merkezine. Bu yüz elli yüz altmış tane üyeden sadece otuz dokuz tanesinin girişi yapıldığını öğrendik. Bunun sebebini sorduğumuzda ileride bir milletvekili seçimlerinde bir ön seçim yapılırsa kendi adamlarımızın oy kullanması daha iyi olur dendi. Daha sonra biz e, ilçe başkanlığı seçimine geçtik. Delege seçimlerinden sonra. İlçe başkanlığı seçiminde biliyorsunuz İzzet İyiyol e, ilçe başkanı seçildi. Daha sonra il başkanlığı seçimine geçtik. İl başkanlığı seçiminde ben demokratik hakkımı kullanarak Sayın Suat Mısırlıoğlu, bu, e, Sayın Suat Mısırlıoğlu da partimizin kurucu üyelerinden. Bu, e, bu başkan adayını destekledim. Des-, destekledim. Benim Suat Mısırlıoğlu'nu desteklemem sonucunda beni görevden aldılar. Alabilirler. Biz yine İYİ Partiliyiz. Biz yine partimizin peşinde koşacağız. Biz mevki makam sahibi değiliz. Biz İYİ Parti'de hangi görev verirlerse orada çalışacağız. Tabii ki bizi görevden aldılar, alabilirler. Ee, yalnız yeni seçilen ilçe başkanımız İzzet İyiyol şu an e, ilçe yönetiminde söz sahibi olmadığı kanaatindeyim.
Ee, önceki dönem ilçe başkanı Sayın Evrim Balbaloğlu'nun kontrolünde ilçe merkezi. Evrim Balbaloğlu ne derse o oluyor. Evrim Balbaloğlu Ümit, Sayın e, Ümit Dikbayır'dan birinci sözü aldığını belirtiyor. E, birinci sıra sözü aldığı için kimse sesi, arkadaşlarım, kimse arkadaşlarımız e, ters düşmek de istemiyor. Partide yanlış giden şeyleri söyleyemiyor. Ve parti şu an, ilçe merkezi şu an büyük bir kaosun içinde. Belde başkanlığımızın açılışından sonra yaptığımız, Gülüç'teki yaptığımız çalışmalar Gülüç halkı ve Gülüç halkı tarafından çok olumlu karşılandı. Hatta Ereğli'de Gülüç, Gülüç Belde Başkanlığı'nın çok iyi çalıştığı söylenmeye başlandı. Bu parti içindeki bazı arkadaşları rahatsız etti. Rahatsız, rahatsızlık sonucunda işte hatta benim sosyal medya kullanmamı dahi istemediler. Sosyal medya bugün tüm dünyada kullanılan bir medya organı. Gülüç Belde Başkanlığı'nı e, tanıtmaktı amacım ve bunu da başardığıma inanıyorum. Bunu koz olarak işte önüne Ereğli ilçesinin e, Gülüç Belde Başkanlığı'nın Ereğli ilçesinin önüne geçeceğini, bundan rahatsız oldular. Görevden alınmamın nedenlerinden bir tanesi de budur. Çok çalışmamdır. Her, bunu da çok iddia ediyorum. Bunu herkese, Gülüç halkının olsun, Ereğli halkının olsun, gidip Gülüç Belde Başkanı Kadir Türkoğlu'nun çalışmaları hakkında ne düşünüyoruz diye bir anket yapsınlar, bir sorsunlar. Ne diyecekler çok merak ediyorum. Görevden alınma sebeplerimden bir tanesi de e, yaptığımız üyelerimizin girişi yapılmamasına verdiğimiz tepkiler. Üye yapıyorsunuz, e, giriş yapılmıyor. Biz buna tepki verdik. Daha sonra ilçe kongresine giderken e, Nazım Kurt arkadaşımız adaylığı söz konusuydu. Biz buna destek verdik. Fakat e, önceki dönem ilçe başkanımız Evrim Balbaloğlu'nun çok büyük tepkisiyle karşılaştık ve bu arkadaşlar hain ilan edildi. İlçe kongresinde herkesin demokratik ortamda aday olması beklenirken Sayın Evrim Balbaloğlu'nun e, çok büyük tepki vermesi ve daha sonra bu arkadaşlarımız dışlandı. Daha sonra arkadaşlarımız dışlandığını hissederek partiden istifa ettiler. E, dolayısıyla Evrim Balbaloğlu e, tabii ki kendini yönlendirebileceği bir ilçede bir aday istiyordu. Bu arkadaşlarımızın dışlanma sebebi de bence buydu. O günden sonra zaten ilçe kongresinden sonra da partimizi Sayın İzzet İyioğlu değil, Sayın Evrim Balbaloğlu yönetiyor. Bu nedenlerden dolayı Karadeniz Ereğli İYİ Parti İlçe Teşkilatı Ereğli'de çok büyük bir ivme yakalamışken son bir senede çok büyük bir e, sıkıntı, Evrim Balbaloğlu'nun hırsları yüzünden, egoları yüzünden çok büyük bir ivme kaybetmekte, oy kaybetmekte. İnşallah partimize zarar vermez.